Rivayetlerde ne deniyor? Resulullah işte açken iki tane taş bağlarmış.
Tok hissetsin diye.
Şeyle evet kendini şeyle sararmış. Kumaşla böyle sararmış.
Hatta bir tane elbisesi varmış. Yıkayıp onu giyermiş.
Evet. Yani işte az önce dedik ya, malın mülkün hiçbir önemi yok demiştik. Resulullah'ın gözünde de aslında malın, mülkün, paranın, pulun hiçbir şeyin değeri olmadığı gibi. Fakat bugünkü insanlarımız, bugünkü din adamlarımız maalesef örnek almamışlar.
Din adamlarımız.
Yani baktığımız zaman altlarında sürüyle işte arka arkaya giden jipler, yazlıklar, villalar, refah içerisinde bir yaşam ve biriktirme sevdası.
Son model arabalar. Biriktirme sevdası.
Maalesef.
Vay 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 vay. Ne hale gelmiş.